Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine sayı ve kesir problemleri testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzda uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladıklarında biri iki saatte diğeri üç saatte yanarak tamamıyla bitmektedir. Şimdi uzunluklarının aynı olduğunu söylemiş. Biri iki saatte, biri üç saatte ortak katından. Mesela şöyle diyelim, e, uzunlukların ikisini de altı x olarak alalım burada. Biri iki saatte yanıyor. Şimdi e, şöyle diyeceğiz. Bir altı x'inin tamamının burada bütününün iki saatte yandığını söylemiş. altı x iki saatte, buradaki altı x ise üç saatte yanacakmış. Şimdi biz e, burada bize iki mum aynı anda yakıldıktan t saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü oluyor diyor. Şöyle diyelim, iki saatte altı x yanıyorsa bir saatte o zaman üç x yanacak. T saat dediğine göre T saatte de üç x çarpı t kadar yanmış olacak. Aynı şekilde üç saatte altı x yanıyorsa bir saatte o zaman iki x yanacak. T saatte t kadar katı iki x t kadar yanmış olacak. Şimdi t saat sonra ne kadar yanmış oldu? Mesela altı x vardı. T saatte üç x t'si yandığına göre kalan boylarıyla ilgili bahsediyor. O zaman altı x'ten üç x t'yi çıkartacağım. Burada altı x'ti, t saat sonra iki x t'si yandığı için kalan bu şekilde oldu. Birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü oluyor. Şimdi birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Mesela buradaki biri iki saatte yanıyor, biri üç saatte yanıyorsa bu daha hızlı yanıyordur. Dolayısıyla t saatte daha çabuk bitmiş, daha az kalmış. O yüzden de birinin boyu diğerinin boyunun bir bölü üçü oluyor dediğine göre ben burasını şöyle diyelim, burası küçük olan demiştik. Burası büyük olan, yani kalan kısımlar böyle. Biri diğerinin bir bölü üçü olduğuna göre o zaman burasının bir bölü üç katı küçük olan kısma eşit olacak. Çünkü burada daha fazla yandı, daha az kaldı. Buna göre işlemlerimizi yapalım. Burasını üç ile genişlettiğimiz zaman on sekiz x eksi dokuz x t, altı x eksi iki x t geldi. Buradan on iki x eşittir. Karşı tarafa aldığımız zaman yedi x t geldi. X'ler sadeleşti ve t'nin buradan on iki bölü yedi olduğunu bulduk. İkinci soru, yukarıda herhangi bir aya ait takvimin sadece bir parçası verilmiştir. Dikdörtgen içine alınmış karelerdeki sayıların toplamı yetmiş ikidir. Buna göre x nedir? Şimdi burası x dediğine göre mesela bugün de şimdi günler çarşamba, perşembe, cuma bu şekilde gidecek. Daha sonra ikinci sütunda aynı şekilde perşembe, cuma. O zaman bu şekilde gidiyorsa bir sonraki gün burası x artı bir, burası o zaman x artı iki gelecek. Burası x artı üç oldu. Şimdi daha sonra yine aynı şekilde başa döndüğünde x artı üç, bir sonraki günde yine aynı şekilde pazartesiyle burada başlayacak. X artı üç pazartesi günü o zaman x artı dört, salı x artı beş, altı, yedi, burası o zaman x artı sekiz olacak. dokuz, on, Burada e, pazartesi ve salı on bir, on iki, on üç, burası o zaman on dört olacak. Aynı şekilde buraya bulmamız lazım. Burada da mesela geriye gittiğimiz zaman şöyle diyeceğiz. Burası x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç. Burası o zaman x eksi dört geldi. Çünkü burada salı ve pazartesi günleri var. Buna göre bu kare dikdörtgen içindeki olanları toplayalım. dört x'imiz var zaten. Eksi dört var, artı iki var, artı sekiz var ve artı on dört var. yetmiş ikiye eşit. dörtler burada gitti. Artı on artı ondan yirmi. dört x artı yirmi yetmiş ikiye eşit. dört x eşittir buradan elli iki. yirmiyi diğer tarafa aldım. X değerimiz de on üçe eşit oldu. Üçüncü soruda A ülkesinin para birimi A F A, B ülkesinin para birimi ise B F olmak üzere bir A F A üç buçuk B F değerine eşitmiş. bir A F A üç buçuk B F değerine eşitmiş. B ülkesinden A ülkesine giden Ahmet yanına bir miktar B F almış. A ülkesinde parasını A F A'ya çeviren Ahmet yüz elli A F A harcadıktan sonra. Şimdi yüz elli A F A o zaman burada üç buçuk katı olduğuna göre, yani yüz ellinin yedi bölü iki katını aldığımız zaman buradan yetmiş beş çarpı yedi, otuz beş buradan kırk dokuz, e, buradan da beş yüz yirmi beş B F eşit olduğunu söylüyor. beş yüz yirmi beş B F harcamış. B ülkesinde cebinde e, harcadıktan sonra B ülkesinde cebinde bulunan paranın beşte biri kadar A F A kalmıştır. B ülkesinde cebinde bulunan paranın beşte biri kadar. Şimdi B ülkesinde burada normalde bunu harcadı. İlk başta mesela şöyle diyelim beşte biri. B ülkesinden ayrılmadan önce parası beş x olsun. beş x'in üzerine yüz elli A F A'yı yani beş yüz yirmi beş B F'yi harcadı. Buradaki beş x de B F cinsinden. Ve paranın da beşte biri kadar A F A kalmış. beşte biri kadar yani beş x'in buradaki x kadar A F A'sı kalmış. O zaman şöyle diyeceğiz. X A F A'yı buradan bulmamız lazım. Şimdi e, buradaki değerimiz bir A F A üç buçuk B F olduğuna göre o zaman x A F A da üç buçuk x e, B F'ye eşit olacak. Buna göre üç buçuğu tekrar karşı tarafa aldım. bir buçuk x beş yüz yirmi beş geldi. Buradan on beş x bölü on diyelim. beş yüz yirmi beş. Daha sonra on beşe böldük. Buradan bir geldi. on beşe böldüğüm zaman burada üç defa şöyle yapalım. beş yüz yirmi beşi on beşe böldüğümüz zaman üç defa geldi. kırk beş, yetmiş beş. Burada da beş defa yani otuz beş. X değerimiz de üç yüz elli oldu. Ahmet'in B ülkesine başlangıçta yanına aldığı paranın rakamları toplamı kaçtır? İlk başta yanına beş x aldığını söylemiştik. beş x çarpı burada x yerine üç yüz elli yazacağım. Yani beş çarpı üç yüz elli. Buradan yirmi beş, yüz yetmiş beş yani bin yedi yüz elli geldi. Yanına aldığı paranın rakamları toplamı topladığımız zaman da cevabımız buradan on üç oluyor. Dördüncü soruda Kemal'in bir kısmı yirmi beş kuruş olan toplam doksan altı madeni parası vardır. Kemal bu madeni paraları üç tane kumbaraya aşağıdaki gibi paylaştırmış. Kumbaradaki madeni paraların sayıları on beş, dokuz ve sekiz sayılarıyla do- doğru orantılı. Şöyle diyelim, biri mesela on beş x, diğeri dokuz x, diğeri de sekiz x. Her kumbaradaki yirmi beş kuruşluk madeni paraların sayısı birbirine eşit. Şimdi bir kısmı yirmi beş kuruş olan toplam doksan altı tane madeni parası var.
Ve bu paraları üçe bu şekilde paylaştırıyor ve bu şekilde orantılı olarak paylaştırmış. Her kumbarada yirmi beş kuruşluk madeni paraların sayısı da birbirine eşit. Kumbaraların birindeki yirmi beş kuruşluk madeni para sayısının o kumbaradaki tüm paraların, tüm madeni paraların sayısına bir oranı bir bölü üçmüş. Şimdi mesela e, her birinde A tane yirmi beş kuruşluk olsa buradaki e, tüm paraların madeni sayısının bir bölü üçüne eşit. Yani burası eğer A ise diğeri onun üç katı kadar. Yani tüm para burada üç A'ya eşit ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Eğer bu herhangi bir kumbaradan bahsediyoruz. Eğer bunlar A ise buradaki değerlerimizden biri de üç A'ya eşit. Başka bir kumbarada ise bu oran bir bölü beşe eşit. O zaman şöyle diyeceğiz. üç katı mesela buradaki değerimiz A'nın üç katı dokuz x olabilir. A'nın beş katı da buradaki beş x olabilir. Ki buradan şöyle diyeceğiz. dokuz x üç A'ya eşit. A da buradan üç x geldi. Aynı şekilde burada da sağladı. A değerimiz üç x. Kemal'in bu kumbaralarda yirmi beş kuruş olmayan toplam kaç tane madeni parası vardır demiş. Şimdi ilk başta yirmi beş kuruş toplam doksan altı tane madeni parası vardı. Bunları topladığımız zaman buradan şöyle diyelim. on beş buradan yirmi dört otuz iki x vardı. otuz iki x'in içinde de toplamda madeni paraların sayısı bu kadardı. İçinde de üç A tane de yirmi beş kuruşluklardan var. yirmi beş kuruş olmayan, şimdi otuz iki x'in içinden o zaman üç a'yı çıkarttığım zaman yirmi beş kuruş olmayanları bulmuş olacağım. A'da üç x olduğuna göre dokuz x'i çıkartacağım. Yani otuz iki x'ten dokuz x'i çıkartacağız. Buradan da yirmi üç x yirmi beş kuruş olmayan madeni paraları olacak. Şimdi bizim x'i bulmamız lazım. Toplam e, bir kısmı yirmi beş kuruş olan toplamda doksan altı tane madeni parası var. Toplamın otuz iki x olduğunu bulmuştuk. doksan altı eşit olduğuna göre de x de yirmi üç. X yerine yirmi üç yazdığımız zaman yirmi üç çarpı üçten de toplam altmış dokuz tane madeni parası varmış. yirmi beş kuruş olmayan madeni paralarının sayısı. Beşinci soruda şekilde verilen dikdörtgen biçimdeki kutunun kenarlarına en yakın olan kısma kırmızı pullar konuluyor. Daha sonra içine siyah pullar yerleştiriliyor. Son durumda kırmızı ve siyah pulların sayısı birbirine eşit olduğuna göre kutuda bulunan tüm pulların sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi e, kesirliyle uğraşmak için şöyle desek, n yerine dördün bir katını yazsam, yani burası üç bölü dört çarpı n yerine dört k yazdım. Burası o zaman üç k oldu. Burada üç k tane kırmızı pul varmış. Burada da n yerine de dört k yazmıştık. O zaman burada da dört k kadar kırmızı pul varmış. Şimdi dört k tane burada, dört k tane burada kırmızıların pulları hesaplıyorum. dört k burada, dört k burada, sekiz k. üç K burada, üç K burada, altı K. Ama bu köşedeki dört tane pulu iki defa saydığımız için birer tanelerini çıkartıyorum. Yani bir dördü çıkartıyorum burada. Dolayısıyla on dört K eksi dört kırmızı pulların sayısı.
Şimdi siyah pullara bakalım. Burada e, bir tane, birer tane eksik olduğuna göre o zaman buradaki kırmızı siyah pulların buradaki uzunluk dört K eksi iki. Bunun tamamı üç K'ydı. Yine aynı şekilde iki çıkarttık. üç K eksi iki. Şimdi bu oluşan dikdörtgenin içinde de siyahlar olduğu için burada alanını alacağız. Yani dört K eksi iki uzunluğunda ve üç K eksi iki uzunluğunda olan bu dikdörtgenin aslında alanını alacağız. Bu da bize siyahların sayısını verecek. O yüzden de dört K eksi iki çarpı üç K eksi iki. Kırmızılar sadece çevrede olduğu için çevrelerindekileri toplamamız yetti. Ama burada alan alacağız. Ve buradaki siyahların sayısı kırmızıların sayısına eşit olacakmış. Buradan on iki K'nın karesi eksi sekiz K eksi altı K'dan eksi on dört K artı dört. Burada da on dört K eksi dört geldi. Karşı tarafa alalım. on iki K'nın karesi eksi yirmi sekiz K artı sekiz eşittir sıfır. dörde bölelim. üç K'nın karesi eksi yedi K artı iki eşittir sıfır geldi. üç K'ya K desek burada ikiye bir desek, hatta eksi iki eksi bir desek eksi yedi gelecek. K değerimiz o zaman burada iki ya da bir bölü üç değeri olacak. Şimdi K değerimiz bir bölü üç olursa dört çarpı bir bölü üçten dört bölü üç tane pul olması mümkün değil. Sonuçta bunlar pul. Bir tam sayı olması lazım. O yüzden K değerimiz bir bölü üç değil, K değerimiz iki. Kutuda tüm, e, bu, bulunan tüm pulların sayısı rakamları toplamı. Şimdi zaten şöyleydi. Buradaki rakamlar toplamı için on dört K eksi K tane kırmızı vardı. Siyahların sayısı zaten buna eşit. Kırmızılar için burada K yerine iki yazdık. Buradan yirmi sekiz eksi dörtten yirmi dört. Aynı sayıda da siyah vardı. O da yirmi dört. Topladığımız zaman da kırk sekiz. Rakamları toplamını istediği için de cevabımız on iki geldi. Altıncı soruda bir okul kütüphanesi için on beş tane raf gelmiş. Okuldaki kitaplar her rafta eşit sayıda kitap olacak şekilde raflara yerleştirilmiştir. Mesela her rafta x tane olacak şekilde on beş tane raf gelmiş, on beş x tane kitap olacak şekilde yerleştirilmiş. Kütüphaneden otuz tane kitap öğrencilere ödünç verildikten sonra okula üç tane daha raf gelmiştir. Son durumda kalan kitaplar on sekiz tane rafa yine eşit sayıda kitap olacak şekilde yerleştirilmiş. Şimdi otuz tane kitap verilmiş. Normalde on beş x kadar, burada şöyle diyelim on beş x kadar kitap vardı. Bunun otuz tanesi gitti. Bu sefer e, elimizde artık on sekiz tane raf var. O zaman on beş x eksi otuz kitap sayısını on sekiz rafa böldüğümüz zaman yine aynı şekilde bunun sonucunda raflarda eşit sayıda kitap olacak demekmiş. İlk durumda bu şu anda yeni durumda, ikinci durumda raflarda olan kitap sayısı. İlk baştaki raflarda olan kitap sayısı ise her rafta x kadar vardı. Şimdi ise her rafta bu kadar kitap var. İlk durumda bir rafa yerleştirilen kitap sayısı son durumda bir rafa yerleştirilen kitap sayısından yirmi fazla. Bundan yirmi fazlaya eşitmiş. İlk durumdaki kitap sayısı rafa yerleştirilen, son durumda bir rafa yerleştirilen kitap sayısından yirmi fazla. O zaman denklemimizi bulduk. Şöyle yapalım. Burada e, x'i çarptığımız zaman on sekizi dağıttığımız zaman on sekiz x eşittir on beş x eksi otuz. yirmi ile de çarptığımız zaman üç yüz altmış geldi.
Buradan on beş x'i diğer tarafa aldım. üç x eşittir üç yüz otuz. X değerimiz de yüz on geldi. Başlangıçta okulda kaç tane kitap bulunmaktadır demiş. Başlangıçta her rafa x taneydi. on beş tane raf vardı. on beş x. Yani on beş çarpı yüz on değerini bulacağız. Buradan şöyle diyelim, on beş ile on biri çarptığımız zaman buradan bin yüz altmış beş, bir sıfırımız daha vardı. bin altı yüz elli tane kitap olduğunu buluyoruz. Yedinci soruda bayrak yarışlarına hazırlanan bir atlet pist üzerinde bulunan bayraklardan birinci bayrağı alır, bir bayrağı almadan geçer, sonraki bayrağı alır, iki bayrak almadan geçer, sonraki bayrağı alır, üç bayrak almadan geçer ve aynı şekilde koşusuna devam eder. Atletin aldığı son bayrak pistteki son bayraktır. Aldığı bayrakların sayısı tüm bayrakların bir bölü beşine eşit olduğuna göre atlet kaç tane bayrak almış? Şimdi aldıkları diyelim, bir de e, almadıkları diyelim. E, burada mesela bir tane bayrak aldı, bir tane bayrak almadı. Bir tane bayrak aldı, iki tane bayrak almadı. Bir tane aldığında üç tane almayacak ve bu şekilde devam edecek. Şimdi mesela şöyle diyelim, burada en son e, en defa bu tekrarlanmış olsun. En son burada en defa bir bayrak aldı. Burada da en defa aldığına göre o zaman burada da en son terim bir, iki, üç n tane terim olacağına göre burası o zaman birer birer gitti. Son terimimize n geldi. En son bir bayrak aldı. Pistteki son bayrak olacak. O zaman burada bir tane aldı, n tane almadı. En son burada bir tane alacak ve bitecek oyun. Aldığı bayrakların sayısı n tane burada, bir tane de burada. Aldığı bayrakların sayısı n artı bir o zaman. Tüm bayrakların bir bölü beşine eşit. O zaman almadıkları, şimdi aldığı bayraklar n artı bir. Tüm bayraklar bunun beş katı olduğuna göre o zaman almadıkları, tüm bayraklar şöyle diyelim, bunun beş katından beş n artı beş. O zaman almadıkları dört n artı dört. Bunların toplamı o zaman dört n artı dörde eşit. Burada birden n'e kadar olan terimlere baktığımız zaman n çarpı n artı bir bölü iki. Buradaki değerlerin toplamı ve dört n artı dörde eşitmiş. Buna göre e, iki ile çarpalım burasını, sekiz n artı sekiz, n kare artı n geldi. N kare eksi yedi n eksi sekiz eşittir sıfır, eksi sekiz artı bir dersek n değerimiz de buradan sekiz olur. Atlet kaç tane bayrak toplamıştır? N artı bir olduğu için sekiz artı birden dokuz tane bayrak toplamış. sekizinci soruda bir köprüden geçiş ücreti tarifesi aşağıdaki gibidir. Otomobil beş T L, kamyonet sekiz T L. Araçların köprüden kaçak geçiş yapması halinde ise araçlara normal ücret tarifesinin on katı kadar ceza kesilmekte. Herhangi bir incelenme, bir gün incelenmiş ve bugünün sonunda yapılan incelemede kaçak kamyonet geçiş olmadığı ve otomobillere kesilen toplam ceza ile otomobillerden geçiş için toplanan paranın aynı olduğu görülmüştür. Şimdi kamyonet için burada kaçak bir kamyonet yok ama otomobillere kesilen toplam para cezası. Mesela burada x tane e, otomobil normal bir şekilde geçiş yapsın. X tane otomobil beş x.
Toplam para cezası bunun beş, on katıydı. O zaman elli gelecek. Şimdi e, aynı olabilmesi için beş x'e bunun aynı olabilmesi için o zaman x bölü on dersem eğer, yani x bölü on tane araçta ceza alarak geçecek olursa beş x beş x'e eşit olur. X tane araç, x tane otomobil normal geçmiş, x bölü on tane otomobil ise ceza almış. Aynı olduğu görülmüştür. Köprüden geçen toplam araç sayısı dört yüz elli beş. Bu araçlardan tahsil edilen toplam tutarın ise dört bin yüz yirmi olduğunu görülmüştür. Buna göre köprüden kaçak geçiş yapan otomobil sayısı kaçtır? Şimdi beş x beş x burada bir on x var. Daha sonra e, burada kaç tane kamyonet olduğunu bilmiyoruz. Kamyonetlerin sadece ceza almadığını biliyoruz. sekiz y diyelim ona da. Köprüden geçen toplam araç sayısı. E, o zaman şöyle diyeceğiz. Burada x tane, önce toplam araç sayısını bulalım. X tane otomobil ceza almamıştı. X bölü on tane otomobil ceza aldı. Y tane kamyonet de ceza almadan geçti ve bu sayının dört yüz elli beş olduğunu söylüyor. Buradan e, düzenleyelim öncelikle. on bir x artı on y dört bin beş yüz elli geldi. Edilen toplam tutar ise beş x burada, beş x burada, on x var. Artı y tane kamyonet demiştik. O zaman sekiz y. Bunların toplamı dört bin yüz yirmi. Şimdi ikisini alt alta yazalım. on bir x artı on y dört bin beş yüz elli geldi. Otomobil sayısını sormuş bize. Köprüden kaçak geçiş yapan otomobil sayısını x değerini bulmamız lazım. Buradaki değerimizi şöyle diyelim, hatta burasını ikiye mesela bölsek tamamını. Burada ikiye bölsek beş x artı dört y eşittir ikiye böldüğümüz zaman da iki bin altmış geldi. Şimdi ikisi arasında yok etme metodu uygulamamız lazım. Neyde eşitleyebiliriz? Mesela y'leri yirmide eşitlesek burasını eksi beş ile burasını iki ile çarparsak y'ler buradan gider. yirmi iki x eksi yirmi beş x'ten eksi dört x kalır. iki ile çarptığımız zaman burada değerimiz sekiz, e, dokuz bin, dört buçuk, dört buçuk buradan dokuz bin yüz gelir. Burasını da beş ile çarptığımız zaman da buradan sıfır, otuz, buradan üç geldi. on bin eksi on bin üç yüz çıkart. Buradaki iki ifadeyi topladığımız zaman da eksi buradan bin iki yüz değerimiz geldi. Ee, buradaki değerimize ne demiştik? yirmi iki x eksi yirmi beş x, burası üç x geldi pardon. Eksi üç x eksi bin iki yüze eşit. X değerimiz de buradan dört yüz oldu. Bize köprüden kaçak geçiş yapan otomobil sayısını soruyor. Yani x bölü onu soruyor. O yüzden de dört yüz bölü ondan cevabımız kırk geldi. dokuzuncu soruda A ve B okulu öğrencileri bir törende aşağıdaki gibi dizilmiştir. A okulu öğrencilerin dizilişinde her sırada iki öğrenci, B'de ise her sırada üç öğrenci var. Sarı renkte gösterilen A okulu öğrencisi kendi sırasında soldan birinci ve tören numarası üç. Mavi renkte gösterilen B okulu öğrencisi ise soldan ikinci ve tören numarası sekiz. C okulu öğrencileri de her sırada eşit öğrenci olacak biçimde dizilmiş. A ile B okulu öğrencilerinde olduğu gibi tören numarası verilmiş. Bu C okulunun iki öğrencisiyle ilgili de bilgi veriliyor. Şimdi bir sırada kaç tane öğrenci olduğunu bilmiyoruz C'de.
Seyhan'ın tören numarasının en ve soldan yirmi dördüncü kişi olduğunu söylüyor. Şimdi soldan baktığımız zaman burada demek ki Seyhan burada ve yirmi dördüncü kişi. Devamında burada kişi de olabilir. Bir üst sıraya da geçebilir. Şimdi alt burada demek ki sıralarımız bu şekilde. Üst sıraya da geçebilir. Şu devamı bu şekilde kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Bitince tekrar yukarıya devam edecek şekilde gidiyor. Şura ise e, n artı dört. Bu arada tören numarasının n olduğunu biliyoruz. Şura ise n artı dört ve soldan ikinci kişi. Şimdi e, n artı dört mesela bu törende n'inci kişi. Mesela buradakinde üçüncü kişi üç, dört, beş, altı şeklinde devam ediyordu. O zaman burası yirmi dördüncü kişi ise burası mesela e, bir sonraki tören numarası olan kişi mesela n artı bir, n artı iki şeklinde gidecek. N artı dört olan soldan ikinci kişi. O zaman şimdi burası n artı dört sonuçta Seyhan'dan sonra gelen tören numarası sonuçta Seyhan'dan daha büyük. Seyhan'dan daha büyük olacak ve sol tarafta ikinci sırada olacak. Devamında değil o zaman. Burada bir sonraki sıraya denk gelecek. Bir sonraki sırada soldan ikinci kişi olacak ve n artı dört olduğunu söylüyor. O zaman e, burada soldan birinci kişi n artı üç o zaman. Bir önceki kişi n artı iki. Dolayısıyla buradaki direkt n artı ikiden buraya geçmiş. yirmi dört ise o zaman soldan yirmi dört ise mesela burası soldan yirmi beşinci, burası yirmi altı. Bir sırada o zaman yirmi altı kişi var. Törende Seyhan'ın bulunduğu sıradaki toplam öğrenci sayısının rakamları toplamı yirmi altı kişi olduğu için rakamlar toplamı da sekiz geldi. onuncu soruda aşağıda üç delikli düğmede bir ile iki, iki ile üç, üç ile bir komşu delikler. dört delikli düğmede ise bir ile iki, iki ile üç, üç ile dört, dört ile bir komşu delikler. Elbisede yirmi sekiz tane üç delikli, elli altı tane de dört delikli düğme kullanılmış. Düğmeleri elbiseye diken makinenin dikiş nasıl dikiş yaptığı gösteriliyor. Makine üç delikli düğmelerde her komşu iki delik arasında düğme üstünde ve altında üçer ilmek. dört delikli düğmede ise her komşu iki delik arasında düğme üstünde ve altında ikişer ilmek atmaktadır. Düğmelerin kalınlığı nedeniyle düğmelerin üstündeki ilmekler altındaki ilmeklerden bir santim daha uzun. O zaman altındakilerin uzunlukları x ise üstündeki uzunluklar, üstündeki ilmekler bir santim uzun, x artı bir santim. Düğmelerin üstündeki her bir ilmekte makine aynı uzunlukta ip harcamakta. Düğmelerin altındaki her ilmekte makine aynı uzunlukta ip harcamakta. Düğmelerin dikilişinde makine toplam yirmi sekiz metre ip harcamış. Düğmelerin altında bir ilmek uzunluğu kaç santimdir? Şimdi kaç tane burada e, her birinin de üç tane. Mesela burada üç tane altında, burada üç tane altında, üç tane altında toplam e, dokuz tane o zaman altta ilmek var. Aynı şekilde üç tane de üstüne yaptığı için de dokuz tane de üstte ilmek var. Burada her birinin arasında iki tane, iki burada, iki burada, iki burada, iki burada, sekiz tane o zaman altta. Aynı şekilde sekiz tane de üstte. Buna göre buradaki e, düğmelerin altındaki bir ilmeğin uzunluğu kaç santimdir demişti. Şöyle yapalım. dokuz tane altta var. E, her bir alt için burada alttaki ilmekler x taneydi. O zaman dokuz x artı x artı bir de üstündekiler o zaman dokuz çarpı x artı bir ve bundan yirmi sekiz tane varmış bu düğmelerden.
Artı diğerinde de yine aynı şekilde sekiz çarpı altlar x'ti. sekiz çarpı x artı bir. Burada da toplamda elli altı tane vardı. Ve yirmi sekiz metre ip harcanmış. Santim istediği için de iki bin sekiz yüz santime eşit oldu. Şimdi buna göre işlemlerimizi yapalım. yirmi sekiz çarpı buradan on sekiz x artı dokuz artı burada elli altı çarpı on altı x artı sekiz geldi. iki bin sekiz yüze eşit. Daha sonra yirmi sekiz çarpı on sekiz dediğimiz zaman şöyle çarpalım. Buradan altmış dört geldi, on altı, buradan yirmi iki. beş yüz dört x artı yirmi sekize dokuz çarptığımız zaman yetmiş iki. Buradan on sekiz, yirmi beş geldi, iki yüz elli iki. Artı elli altı çarpı on altı dediğimiz zaman da buradan otuz altı, otuz, otuz üç geldi. elli altı topladığımız zaman da sekiz yüz doksan altı x artı elli altı çarpı sekizden de buradan kırk sekiz, kırk, buradan da kırk dört geldi. iki bin sekiz yüze eşit. Şimdi sekiz yüz doksan altı ile beş yüz dördü toplayalım o zaman. Buradan on, buradan on üç, on dört geldi. Yani bin dört yüz x artı iki yüz elli iki ile de dört yüz kırk sekizi toplayalım. Buradan da yedi yüz geldi. iki bin sekiz yüze eşit. bin dört yüz x, yedi yüzü diğer tarafa aldığımız zaman iki bin yüz geldi. Sıfırlarımızı sadeleştirdik. X değerimizi burada yediye böldük üç, yediye böldük iki geldi. Düğmelerin altındaki bir ilmeğin uzunluğu kaç santimdir demiş. Altındakilerin x olduğunu söylemiştik. üç bölü iki yani bir buçuk santimdir diyoruz. on birinci soruda aşağıda yüzer tane kareden oluşmuş iki şekil gösterilmiş. Bu iki şekilden toplam yüz kare boyayan evrenin boyadığı karelerden hiçbiri yan yana bulunmamakta. Dünya birinci şekildeki karelerin üç bölü beşini. yüz kareden oluştuğuna göre her biri yüzün üç bölü beşini aldık. Buradan altmış tanesi geldi. O zaman dünya birinci şekildekilerden altmış tanesini, ikinci şekildeki karelerin ise burası birinci şekilde, ikinci şekildeki karelerin ise dört bölü beşini, yüzün dört bölü beşini aldık. Burada seksen tanesini boyamış. Buna göre iki şekilde, bu iki şekilde hem evrenin hem de dünyanın ortak olarak boyadığı kare sayısı en az kaçtır? Şimdi evrenin boyadıklarının hiçbiri yan yana olmadığına göre yüz tane kare boyuyor evren. Yan yana olmadıklarına göre o zaman bir bunu boyadıysa bunu boyadı. Yani yarısını boyamış, yarısını boyamamış. Dolayısıyla birinci şekilde evren elli tanesini boyamış. İkinci şekilde de evren elli tanesini boyaması lazım ki bu şartlara uygun olsun. Buna göre e, şimdi altmış tanesini boyamış, elli tanesini boyadığına göre burada on tane ortak olarak boyadığı var. Burada da otuz tane ortak olarak boyadıkları var. Dolayısıyla en az kırk tanesini ortak olarak boyamışlar. on ikinci soruda bir sigorta şirketi otuz iki müşterisinin her biri için deprem, yangın ve hırsızlık sigortalarının her birinden birer teklif vermiş. Şimdi deprem, yangın ve hırsızlık her birinden birer teklif verdiğine göre o zaman deprem için otuz iki, yangın için otuz iki, e, hırsızlık için otuz iki teklif vermiş.
Tüm müşteriler en az bir teklifi kabul etmiş olup yalnızca iki sigorta teklifini kabul eden müşteri bulunmamaktadır. İki tanesini kabul eden yok. Yani sadece bir tanesini burada iki tanesini kabul eden yok. Sadece bir tanesini kabul edenler var. En az bir teklifi kabul etmiş olup iki teklifi birden kabul edenler yoksa ya üçünü de kabul etmişler o zaman. Üçünü ya da birini kabul etmişler. Verilen teklifler sonunda sekiz deprem sigortası, üç yangın sigortası ve dokuz hırsızlık sigortasının kabul edilmediği görülmüş. O zaman sekiz tane depremi çıkartacağım, üç tane yangını ve dokuz tane hırsızlığı çıkartacağım. Geriye kalanlar burada yirmi dört tane, burada yirmi dokuz tane, burada da yirmi üç tane teklif kaldı. Şöyle desek birle bir tanesini kabul edenler x olsa üç tanesini kabul edenler de o zaman otuz iki eksi x olacak. otuz iki tane müşteri olduğu için x tanesi bir tane şir-, bir tane teklifi kabul etmiş. otuz iki eksi x tanesi üç tanesini kabul etmiş. Zaten ikili kabul eden yoktu. O zaman bunları topladığımız zaman burada bir tanesi x çarpı birden x geldi. otuz iki eksi x tanesi de üçünü kabul etti. O zaman üç ile çarptık. doksan altı eksi üç x. Toplam kabul edilen teklif sayısına o zaman eşit olacak. Yani burada yirmi dört, yirmi dokuz ve yirmi üçün toplamına eşit. Buradan on altı, altı, yetmiş altı geldi. Karşı tarafa aldığımız zaman yirmi eşittir iki x, x de buradan on oldu. üç sigorta teklifini kabul eden müşteri sayısı kaçtır? otuz iki eksi x'ti. X de on olduğuna göre otuz iki eksi ondan yirmi iki geldi. on üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda içine bir miktar limonata olan bir sürahi ve üç özdeş bardak verilmiş. Bardaklar boş. Sürahideki tüm limonata üç bardağı, A ve B bardakları tam dolacak. C bardağı ise beşte ikisi kadar dolacak biçimde konulmuş. Şimdi üçü özdeş, beşte ikisi olacak şekilde o zaman tamamı beş x olsun normalde. beş x dolu, beş x dolu. Burada beşte ikisi dolu, yani iki x kadarı doluymuş burada, dolmuş. Buna göre sürahideki limonatanın kaçta kaçı C bardağına konulmuştur? Şimdi tüm limonata o zaman burada tüm limonata on iki x kadar. Sürahideki limonatanın tamamı on iki x. Kaçta kaçı C bardağına konulmuş? on iki x'in iki x'i konulduğu için altıda biri konulmuştur. on dördüncü soruda bir taşınabilir bataryanın dijital ekranında hem bataryanın hem de kendisine bağlı bir telefonun mevcut şarj miktarı gösterilmektedir. Taşınabilir batarya şarjının yüzde bir azalması telefonun şarjının yüzde iki artması demek. Mesela burada yüzde x olduğunda buradaki yüzde x gösterdiğinde burada da yüzde doksan sekiz gözüküyormuş. Sonra yüzde seksen bir olduğunda burası kırk beş artı x olmuş. Batarya ve telefondaki şarj miktarları şekil birdeki durumda iken bir süre sonra ekranda şekil iki oluşmuş. Buna göre x kaçtır? Şimdi e, bataryanın yüzde bir azalması demek taşınabilir bataryanın, yani bunun yüzde bir azalması demek bunun yüzde iki artması demek. Burada mesela iki azalmış doksan sekiz. yüz, mesela yüz x olsun tamamı. iki x'i azaldığında yüzde doksan sekiz ya da direkt yüz olarak alalım. Yüzde mesela doksan sekiz olduğuna göre demek ki burası iki artmış olacak normalde.
Daha sonra burası doksan sekizden kırk beş eksi x'e indiğinde, yani bu şekilde olduğunda bunun iki katı kadar artacak demektir. Aradaki farkın iki katı kadar artacak. doksan sekizden kırk beş artı x'i çıkarttığımız zaman buradan elli üç eksi x gelecek. Bunun iki katı kadar bu aradaki artış. Aradaki artış da x ile seksen bir arasındaki artış, yani seksen bir eksi x. Buradakine eşit olacak. iki çarpı elli üç eksi x. Buradan seksen bir eksi x yüz altı eksi iki x. Buradan x değerimiz de yirmi beş geldi. Cevabımız da D şıkkı oldu. Tekrarlıyorum. Buradaki yüzü almadım. İlk başta dedik ki buradaki doksan sekiz iken kırk beş artı x olduğuna göre, yani bu kadarlık bir azalma var. Azalmanın iki katı kadar da burada artış olacak. Bunun iki katı aradaki artışa eşit. Yani seksen bir eksi x bize artışı verecek. Buna göre burada eşitlememizi yaptık. Evet arkadaşlar, sayı ve kesir problemleriyle ilgili testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.